Arkadaşlar bugün siteden tamı tamına yüz yirmi dokuz nokta seksen yedi tron çekeceğiz. bin yüz otuz tron çekim yapacağız arkadaşlar şu an. Hemen geliyorum arkadaşlar çekim yapmak için bin yüz yirmi dokuz nokta seksen yedi tronumuzu yazıyoruz. Ve çekim emri verdik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an siteden çıkmasını bekliyoruz. Bu sabah gelir arkadaşlar, her zaman dediğim gibi. Bu dün videoyu çekmiş olduğum bin yüz yedi tron geldi arkadaşlar, her zamanki gibi. bin yüz yedi nokta elli dört kuruş kuruşuna geliyor arkadaşlar. Şuradaki tüm tronları, şu iki bin altı yüz tron dahil olmak üzere hepsini burada görebilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Site ödemelerini yapıyor arkadaşlar. Sitenin linki açıklama kısmında. Siteye tıkla, linke tıklayarak direkt siteye ulaşabilirsiniz. Bu tür sitelere ne kadar erken girersiniz arkadaşlar o kadar daha kazançlı çıkarsınız her zaman dediğim gibi. Ee, başka arkadaşlar diyeceğim şey var. Bu siteye arkadaşlar bugün yüz otuz altı bin dokuz yüz elli dört anlık kullanıcısı var arkadaşlar, siteye üye olan ve doksan dört milyon yüz yetmiş dokuz bin iki yüz otuz dokuz tron ödeme yapmış arkadaşlar toplamda bugüne kadar. Bir haftayı geçti arkadaşlar ama daha iki hafta olmadı site açılalı, daha yeni bir site. Her zaman günlük düzenli ödemelerimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şurada tarihi tarihini görebilirsiniz. Bakın ayın on beş tam on günde arkadaşlar. Tam on günde siteden dört bin üç yüz bin yüz tron daha geldi. Tam beş bin beş, beş bin dört yüz tron kazandık arkadaşlar. Siteden şu bin yüz tron da eklersek tam arkadaşlar beş bin dört yüz tron çekim yaptık on günde. Gayet iyi bir miktar. Türk parasıyla beş bin dört yüz T L ediyor arkadaşlar hemen hemen. Ee, site on numara ilerliyor arkadaşlar şu an, çok iyi. Ben en az bir iki ay daha gideceğini düşünüyorum arkadaşlar sitenin. Bu saatten sonra en az bir iki ay daha gideceğini düşünüyorum. Çünkü siteye çok rağbet var. Her gün on binlerce yeni kullanıcı ekliyor arkadaşlar. En az yirmi beş otuz bin kişi geliyor arkadaşlar, üye oluyor bu siteye günde. Çok iyi. Şu ana bakiyemiz de yirmi iki bin, görmüş olduğunuz gibi yirmi iki bin on üç tron bakiyemiz var. bin sekiz yüz otuz sekiz dolar yapıyor. on günde bayağı iyi bir rakam arkadaşlar. Ee, siteye yatırım yapmak için bilmeyenler için göstereyim. Şu deposit kısmına geliyorsunuz. Şu size verdiği şeyi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu hesabınıza geliyorsunuz, Binance veya Parabel fark etmez. Şu çek kısmına geliyorsunuz. Buraya şu kopyaladığınız adresi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ne kadarlık yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Mesela atıyorum ki on bin tron veya beş, beş bin tron veya sizin isteğinize kalmış arkadaşlar. Yani de, denemek isteyenler deneyebilirler. Site daha yeni açıldı. De, dediğim gibi Dediğim gibi arkadaşlar, bu tür sitelere ne kadar erken davranırsanız o kadar daha kazançlı çıkarsanız. Bu Huobi Global, O K X, Binance var arkadaşlar. Sitenin partnerleri çok güçlü partnerlere sahip. Binance gibi global borsa şirketi var. Site on numara ilerliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi günlük düzenli ödemelerimizi alıyoruz. Her videoda söylediğim gibi ödeme kanıtlarımı da gösteriyorum size. Kuruşu kuruşuna görebilirsin arkadaşlar. Yani burada tarihi, saati bile görünüyor yani. Hep sabah saatlerinde geliyor. Saat beşte, sekizde gelmiş, yedide gelmiş, yedi buçuk, altı kırk beş, altı buçuk falan. Hep böyle arkadaşlar. Denemek isteyip de şey yapanlar varsa açıklama kısmında linkim var. Direkt linke tıklayarak size ulaşabilirler. Bu gösterdiğim gibi buradan depozit yatırabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Yani görmüş olduğunuz gibi size tüm hızımızla ödeme almaya devam ediyoruz siteden. on numara ilerliyor. İnşallah hep birlikte kazanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu tür güzel siteler olduğu sürece ben size tanı-, tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi bundan önce Dogex Pro vardı. Oradan da ciddi miktarlarda kazanç elde ettik. Şimdi Tron Staking sitesi var, on numara. Dediğim gibi arkadaşlar böyle videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.